Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. Ve ilemu enne afdalel kitâbi kitabullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ hataba ahadukum el mar'ate fe in istata'a en yanzura minha ila ma yed'uhu ila nikahiha felyef'al. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı nizam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etbaları rıdvanullah aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar baka edenler rahmetullah aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayihlerimiz, hazırun dersimizi dinleyen cemaat kardeşlerimiz, bu cami-i şeriften güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin, müminat, bu civarda metfun bulunan evliya, ulema, sulaha, şüheda, mümin, müminat, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İhdinas sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ dakhaler raculu beytehu fezekere ismallahi teala hîne yedhulu ve hîne yed'abu kâle şeytanu lâ mebîte lekum ve lâ aşâ'e hâhuna ve in dekhala ve lem yezkur ismallahi inde duhulihi kâle şeytanu edraktumul mebîte vel aşâ. Evet. Hayatımızın her safhasına dair Efendimizin böyle güzel bizi iki cihanda yüzümüzü ak çıkaracak buyrukları var. Bu hadisleri öğreneceksiniz.
Çoluğunuza çocuğunuza öğreteceksiniz. Sözünüzü dinleyecek arkadaşlarınıza, komşularınıza öğreteceksiniz. Öyle diyor Peygamberimiz. İzâ naddarallahu imra'an semiye makâleti feve'âhâ ve bellevaha. Bir mümin benim sözümü, hadisimi duyar da, beller de, tatbik eder de bir diğer insana da öğretirse Allah onun iki cihanda yüzünü ak çıkarsın diyor. Peygamberin duası var böyle. Evet böyle. Efendimizin şeyi. Şimdi ne demek? Evet. Mümin her durumda Allah'ı unutmaz. Eve girerken diyor biriniz, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biriniz eve girerken, evine girerken fezekerasmallahu Teala Bismillahirrahmanirrahim derse, girdi, yemeği koydular, akşam yemeğinde toplandılar. Ve hine yat'amu Bismillahirrahmanirrahim diye yemeğe başlarlarsa, evet ne diyor bakın efendim. Kâle şeytanu, her bir insanın şeytanı var. Bizim şeytanımız çok. Yani size bir kişi, bize kim bilir kaç tane. Etkisine, tesirine göre. Hocayı bir sapıtırsa çünkü vatandaşı hepsini sapıtacak. Onun için daha çok bize musallat olurlar. Peygamberlere daha çok, daha çok uğraşırlar. Bu iş böyledir. Her birimizin şeytanı var. Böyle besmeleyi çektin eve girerken, yemek yerken Bismillah dedin, içerken Bismillah dedin. Şeytanımız der ki, Kâle şeytan la mebite lekum ve la aşâ'e hâhuna. Bir reisleri var, bir de avanesi var, takımı. Arkadaşlar, adam besmele ile korundu. Besmele ile yedi içti. Bize ne yer yatak var, ne içme var, ne yeme var. Bizim burada şeyimiz kapandı, yollar. Başka bir yere gidelim. Başka bir yere gidelim der diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya. Ama diyor girerken ve indekhala ve lem yezkur ismallahi inde duhuli kâle şeytanu edrektumul mebite vel eşâ. Besmele aklına bile gelmedi herifin. Kapıdan girdi. Şeytanı da girer. Ama takımıyla beraber. Avanesi var. Yedi. Neye tuzunu katmadın, neye sıcak pişirdin? Besmele hiç aklında yok herifin. Ah um başırıyor. Sağ sol demiyor. Öyle diyor. Arkadaşlar ah be. Tam bizim adamımız. Evde bizim arkadaşlar, yemekte bizim, içecekler de bizim. Derler diyor. Şeytan öyle söyler. Müslim hadis efendim. Ahmed İbni Hanbel, Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace, İbn-i Cabir Hazretlerinden naklediyor. Naklediyor. Onun için Evet. Maalesef biz bu konuda çok yayayız. Ben şimdi bazen futbol şeyini şey ediyorum. Gol attım hemen şükür ediyor herif. Yahut da attığı zaman önce bir şöyle yapıyor çaktırmadan ama ben anlıyorum. Gol olsun diye yalvarıyor. Bizim delikanlılar niye şükretmiyor? Şükreden yok değil. Öyle bir antrenör biliyorum. Kazanınca hemen kapandı, şükretti. Çok sevdim onu. Tabii Allah kapını açmazsa olmaz. İstediğin kadar üst, tabii gayret usullerini öğreneceksin ama Allah elini dayamazsa olmaz. Allah'la ilgin kesmeyeceksin. Bismillah gireceksin. Bismillah olacak bu iş. Her yerde Bismillah. İşte böyle besmele çekerseniz kurtulursunuz ondan. Şimdi gene hadis bu. Hikaye değil, hadis. İki şeytan karşılaşmışlar. Şeytanların başı iblis. Kurmayları var. Kurmaylarının takımları var. La teşbih. Hani ta başta adam var, bakanları var, müsteşarlar var. Gene aynı sistem. Böyle taksim eder. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. <laughs> Bir süre sonra görev mesela üç aylık görev vermiş, gelmişler birisi yüz elli kilo. Kendini taşıyamıyor şeytan. Öteki de kurumuş gelmiş. Hadis bu hadis. Ne oldu sen arkadaşım? Göreve beraber gitmişler. Sorma kardeşim ya. Öyle bir adama çattım ki yiyor bismillah, giriyor bismillah, yatıyor bismillah, kalkıyor bismillah. Bismillah, bismillah. Bize yer yatak yok kardeşim. Sokaklarda cücükledik soğukta. Bir lokma yiyemedik, bir, bir yudum içemedik. Aha böyle kurudum kaldım. Öteki aha benimki de var. Hiç besmele aklımda gelmedi. Hep ben yedim. Aha böyle şiştim. Hadis bu efendim. Biz de o güzel Muhammed'e inanıyoruz. Çocuklarınıza öğretin. Bismillah. Mesela riya değil bu. Yemek yeniyor. Herkes sohbete dalmış. Şuna buna Bismillahirrahmanirrahim açıktan hatırlasınlar diye. Hatırlatın besmeleyi. Gösterişin değil. Adam herkes o birbirlerinin hararetli tartışmalarda yemek gelmiş. Ev sahibi de buyurun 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 buyurun. O konuşmalar devam ederken Bismillahirrahmanirrahim duyuracaksın ki hatırlatasın onlara. Aksi halde evet şeytan yer içiyor. Hocam ya şeytan yok ki orada. O latif varlıktır, görünmez. Evet bunun namaz kılarsınız.
Bir namaz kılarken Allah'ın huzurunda olduğumuzun bilinci içinde hocamız ne güzel Kur'an okudu. Allah razı olsun. Allah dert vermesin. Güzel Kur'an'ı güzel okudunuz mu çok etkili oluyor. Yüreğiniz cız ediyor. Yok hocam ya. Ne kadar güzel hoca getirsek benim içeride bir cız yok. <laughs> Namaza duruyorum hocam, dükkana gidiyorum, dağa gidiyorum. Hiç yok hocam ya. Ulan kerate besmele çekiyor mu yemek yerken? Yedin helal mı lan? Yok hocam bunları yapmıyorum. Ne diye lan? E o zaman tabii Kur'an okursan kılın kıpırdamaz. Namazda gözünden yaş gelmez, yüreğin cız etmez. Zevk alamazsın. Aha o işte şeytanın yemesi o demek. İbadet gücü doğmaz o yemekten. Uyku gelir, uyu. Git başka şeyler yap gelir. Şeytanın işi bu çünkü. Seni bunlardan alıp koymak. İşte orada görülür onun tesiri. Orada görülür. Onun için gelmiş bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına çölden bir adam, tahsilsiz, görgüsüz. Efendimiz yanına oturmak bir kere Ebu Bekir'in hakkı değil mi? Bir, bir sıra var, edep var. Çöl adam bu, ne bileyim, oturmuşlar bir, bir adam sağına, bir adam soluna çölden. Başlamışlar, Peygamberimiz başlar, büyük başlar ya yemeğe. Hemen doldurmuşlar etleri, şeyleri. Tek yeniyor Resulullah döneminde. Masada yemek haram değil, yanlış anlamayın. Ama Resul-i Ekrem Efendimiz tek tabaktan ve bir sofraya, sofrat Arapçadır, sofraya oturmuş yiyor. Önündeki başlamış besmele falan çekmeden sağlı sollu böyle yerken. Bunlar hadis, Buhari hadisi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağındaki adamın elini tutmuş, sol elini. Solundaki adam sol elini tutmuş. Vallahi diyor, şimdi bunların eliyle diyor şeytanın elini tuttum. Süleyman Aleyhisselam'a nezaketsizlik olmasaydı, çünkü Süleyman Aleyhisselam insi cin peygam şeysi, kralı, peygamberi değil, kralı. Allah'ım bana öyle bir saltanat ver dünyada ki kimseye vermemiş ol dedi. Allah da verdi kralı. Cinlere bina yaptırdı. Şimdi Yahudiler kazıyorlar o sarayı bulmaya. <laughs> Kazıyorlar. Onu bulurlarsa dünya hakim olacaklarmış. Öyle inançları. Boyuna kazıyorlar. Dünyayı da dinlemiyorlar. Evet, yaptırmış. Cinlere de yaptırmış. Kuşlara emretmiş. Ama peygamberimize bunların hepsi verilmiş. Onun diyor nezaketsizlik olmasa diyor, yakaladığım şeytanları size gösteririm. Mescidin direklerine, sütunlarına bağlattırırdım. Gösterirdim size diyor. Fakat diyor ona karşı nezaketsizlik olmasın diye size göstermiyorum diyor. Diyor ki semmillâhe, evladım, yavrum, besmele çek de başla yemeğe. Ve kül bi yeminik, bu hadis beyefendi. Sağ elinle ye evladım.
Ve min emamik. Görgüsüzlük etme. Sofranın, tabağın öbür ucuna saldırıp durma. Önünden ye evladım. Evet. Semmillâhe. Evet. Kül biyeminik ve min emamik. Önünden ye evladım. Böylece şeytan yemesin, şeytan içmesin, sen de yediğin namazda zevk duyasın, Kur'an okunduğu zaman zevk duyasın, hacca gittiğin zaman Arafat'ta şapır şapır ağlayasın. Besmele yok, helal mi haram arama yok. Gider gelirsin, namaz kılarsın ama zahiren <laughs> müftiye sorsan namaz tamam, hac tamam der. Ama bu sağda yazan acaba yazdı mı deftere? Besmelesiz, haram helal bilmeden. Evet, Efendimiz onu söylüyor. Ee, eve girerken, yemek yerken besmele derseniz yatırmazsınız. Sokakta kalır o. İçirmezsiniz, susuz kalır o. Yedirmezsiniz, aç kalır o hain. Zayıflar diyor. Hiç dilinizden besmeleyi düşürmeyesiniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bunu çoluk çocuğa öğretmek lazım. Besmele'nin çok faydası var. Allah Celle Celaluhu biliyorsunuz Adem'i yarattıktan sonra secde edin dedi meleklere. Şeytan dedi etmiyorum. İşte orada kovuldu. Evet, racim, recmedildi, taşlandı. Şeytan rahmetten kovuldu. Defol dedi Allah ona. Emrine res çektiği için. O da dedi ki beni bunun yüzünden kovuyorsun dedi. Bana müsaade et. Ben de sana gelen yollarını keseceğim. Onları kendime asker edeceğim. Seni bulamayacaklar. Uğraşacağım onlarla. Buna izin, izin istiyorum. Buyur dedi. İzin senin. Kıyamete kadar izin var. İzin almış. Kur'an'da var bu. Evet. Şeytan yolumuzun üstüne geçiyor. Bir camiye giderken yetmiş yerde yolumuzu kesiyor. Bir camiye giderken. Hala hayır istediğiniz zaman o beş vakitinde gördüğünüz adamlar gelir, dedikodu yaparlar, senin işini zorlaştırırlar. Hep şeytan gönderir onları. Ben şeytanım mı diyecek yarım? Nefsinden de enayi misin lan sen? Elin işi edeceğini sen ne karışın? İçinden de böyle duygular gelir. Kimisi böyle zorluk çıkarır. Aman be filan dedirtmek için. yetmiş tane engel aşıp gelir insan olur. Bir camiye giderken böyle uğraşır. Allah ona izin vermiş ama diyor ki Cenab-ı Hak bana sığınmayı unutmayanların kılına bile dokunamazsın. Nedir Allah'a sığınmak? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu dedin mi? Sayıyorlar. Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim.
Besmele dört kelime. Kur'an-ı Kerim'e göre şeytan önün, insanların önünden, arkasından, sağından, solundan dört yönden gelecek. İnsanı vesvese vermeye, aldatmaya. Bismillahirrahmanirrahim dedim, dört tarafa sur çekiyorsun. Nereden girecek? Nereden girecek? Ayrıca Besmele'yi devamlı çekerseniz saymışlar, Besmele on dokuz harf. Evet, Kalem suresinde Allah aleyha tis'ate aşar. Cehennemin de on dokuz zebanisi var. Eğer bir adam Besmele'yi dilinden düşürmezse <laughs> cehenneme gidecek herif. Sınıfı kaybetmiş. Mümin ama çalışmamış. Şuradan sokacaklar, Besmele'nin B'si diyecek ki ben arkadaşım o benim. O beni hiç dilinden düşürmedi. Hayır, buradan giremez. Gireceğiz, ben de sokun. Besmele girer mi cehenneme? Kur'an'dan çünkü. on dokuz harf, on dokuz zebaniye rest çekerler. Ya biz içeri sokun ya da bu arkadaşımızı sokturmayacağız derler. Cehenneme sokturmazlar adamı. Besmele'yi çok söyleyen adamı. Ortada kalacak hali yok ki. Cehenneme giremeyince de götürün şunu cennete derler. Besmele bu kadar güzel. Bir de hikaye var efendim. Şakik Belhi, büyük bir evliya. Çok eşkıyaymış. Bir, bir kardeşi büyük evliya, ikisinde müthiş kafası var, deha sahibi. Her şeyde ilerlemek kafayla olur. Büyük alim birisi, öteki de eşkıyalık yapıyor. Rüyada görmüş ki abisi o büyük güzel adam, kardeşi Şakik Belhi cennette. Şeytan aldattı herhalde beni diyor. Ertesi gün bir daha görüyor. Kardeşi, o eşkıya kardeşi cennette. Ondan sonra üçüncü gün bir daha oyun üçe kadar gidiyor. Ulan diyor, sahtekar diyor. Nasılsın? Abi biliyorsun işte, ye biçiyoruz, kafayı çekiyoruz. Bulduk mu çalıyoruz böyle. Ne yaptın diyor, doğru söyle, çatlatacaksın beni. Abi ne kızıyorsun ya diyor. Bildim işte diyorum sana. Anlat diyor, anlat. <laughs> Abi diyor, geçen gün diyor dışarı giderken diyor, yoldan gidiyordum, çamurların içinde bir kağıt parçası gördüm. Bir de baktım ki besmeleli bir kağıt. Besmele yazılmış bir kağıt. Çamurun içine düşmüş, çiğnemişler abi. İçim burkuldu abi. Aldım besmeleli kağıdı, çamurlarını sildim, başıma koydum, götürdüm eve. Şöyle rafa koydum abi.
Ulan diyor köftehor, paçayı kurtardın. Besmele'ye saygından dolayı Allah seni affetti. Etme abi ya diyor. Demek Allah beni affetti mi diyor. O kadar çok bir yanlış adamım ki ben. Her tarafım kapkara benim. Ben bunu üç gündür görüyorum diyor. Abi sana inanırım diyor. Öyle bir tevbe ediyor ki evliyanın reis oluyor adam. Allah Erhamur Rahim'dir. Bakın Besmele'nin faziletine. Hatta Besmele'yi güzel çekseniz memleketinizdeki, mahallenizdeki ölüleri bile kurtarabilirsiniz. Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Evet, Allah'ı zikretmiş oluyorsunuz. Peygamberimiz de bize bunları bu hadis-i şerifiyle böyle duyurmuş oluyor, duyurmuş oluyor. Evet, bir hadis daha okuyorum. Şimdi okuduğumuz hadisi Ahmed İbn Hanbel, Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace, Cabir'den naklettiğini söylemiştik. İzâ dakhala ehlul cenne el cennete yekulullah azze ve cel hel teştehûne şey'en feezidekum feyekulûne rabbena ve mâ fevka mâ âtaytena feyekulu rıdvâni ekber. Sadaka Resulullah. Hakimin müstedrekinde naklettiği Cabir Hazretlerinden ki başka hadis kitaplarında onu destekleyen birçok hadisler var. Cennetlikler cennete girdiler mi? Allah bütün ümmet Muhammed'e nasip etsin. Herkese mi? Herkese. Çünkü cennet çok geniş. Herkes giderse bize yer kalmayacak diye telaşlanmaya gerek yok. Ben la ilahe illallah Muhammed Resulullah diye cennete giren hadisini okudum. Bana hocalar mektup yazdı bazıları. O zaman cennet dolar. E dolsun ya. Bana yer kalmaz diye endişe diyor. Cennette bütün müminler Allah sokacak. Yine cennet dolmayacak. Yeni yaratıklar yaratacak. Hadisler var böyle. Bütün müminleri Allah cennetine soksun inşallah. Böyle cennet çok güzel. Akla hayale gelmedik güzelliklerle dolu. Gözün görmediği, kulağın işitmediği, hatır hayale gelmedik güzelliklerle dolu. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Allah inşallah girip bunları bize göstersin. Cennetlikler cennete girdiklerinde çok güzel cennet. Herkes yerinden memnun. Hani kapının eşiğinde girmiş ama kapının eşiğinde. Cennet Kur'an ayetleri kadar dereceleri var diyor Peygamberimiz. altı bin altı yüz altmış altı derecesi var. Elham'la başlayıp minel cinneti minnas tıklamadan okuyan hafız zirveye çıkacak. Tabii Kur'an'ın hükümlerine uymuşsa canım, bilmeyle olmaz. Çünkü Masinyon Yahudidir. Bizim İslam alimlerinden daha iyi İslam bilgileri var herifin. O da mı? Yok, o değil. Bilmek yetmez. Bildiğini uygulayacak, inanacak, uygulayacak. Böyle bir hafız düşünün. Cennetin üst köşesine oturacak. Yanında da Çanakkale şehitleri var tabii. Şehitler var. Evet. İlmiyle amil alimler, kalbi temiz insanlar hep beraber en yüksek rütbelere kazanacaklar. Eh, kazanmış imtihanı, kapının eşiğinde yer bulabilmiş. Onlar da memnun.
Onlar da öyle diyor Peygamberimiz. Cennette diyor bir cennetlik adamın bir kamçılık yeri bütün dünyayı versen ondan daha kıymetlidir diyor. Bir girelim oraya inşallah. Yok, kapının geçtiğine razı olmayalım. İdealimiz büyük olsun. Firdevs-i Ala'ya Allah nasip etsin. Orada Peygamberimiz oturacak çünkü. Ona komşu etsin inşallah. Ona layık ibadetler etmemiz için de Allah bize yardım etsin. İşte cennetliklere sorar Allah Azze ve Celle. Bir şey istiyor musunuz ey kullarım? Evet. Ki daha fazla vereyim. İstediğin feezidekum. Fazla istediğinizi vereyim size. Feyekulune. Cennetlikler der ki her derecede olan memnun. Rabbena ve ma fevka ma ataytena. Ya Rabbi biz memnunuz. O kadar güzel ki. <laughs> Bundan üstünde var mı ya Rabbi? Bundan daha güzel de var mı ya Rabbi? Yüzümüzü ağarttın. Cehennem ateşinden kurtardın. Bu güzel cennetimizi soktun. Bunun üstünde de nimetin var mı ya Rabbi? Feyekulu rıdvani ekber. Rızam hepsinden üstündür. Rızamı isteyin. Evet, rızamı isteyin. Evet, öyle söylerler. Bir başka rivayette e, rızasından başka e, teklif alınca herkes memnun. Şaşırırlar ne isteyeceklerini. Cennet görevliler der ki, dünyada bilmediğiniz ne yapıyordunuz? Alimlere soruyorduk. Yine alimlere sorsanız da cennete giden alimler var. Alimlere sorsanız da soracaklar. Onlar da diyecekler ki cemalini görmek istiyoruz. Allah cemalini gösterecek. Nasıl? Gidince görer, görürsün. Git, git de gör. Evet, çünkü Allah şekle sığmaz tarif etsek. Evet, cemalini göreceğiz deyin de hadis-i şerifte vardır. Böyle tekliflerde bulunur. Evet. Allah Celle Celaluhu bütün ümmeti Muhammed'i e, imanı sebebiyle bu güzel cennetine koyacak. İmanında e, kayıp yoksa. Ama evvelce müminmiş, Allah korusun irtidat etmiş. Böyle değil. Günahkar filan ama girecek. Ama nasıl girecek? Orası işte tabii Allah'ın dilemesine bağlıdır. Ya Erhamur Rahimin o, merhamete gelir. Ya peygamber şefaat eder, doğru gönderir. Ya da ütülendikten sonra, cehenneme gittikten sonra cezasını çeker, ondan sonra. Yani ehl-i sünnet inancına göre inkar etmemiş adam ne kadar büyük günah işlerse işlesin, eninde sonunda cennete girecektir. Ebediyen cehennemde kalmak kafirlere mahsustur. İmanı olan adam e, affa uğramazsa, şefaate kazanamazsa bile günahını çektikten sonra cennete gidecek. Bu güzelliklere orada kavuşacaktır. Allah tüm ümmeti Muhammed'i de bu güzelliklere kavuşmayı nasip etsin.